Hepinize merhaba arkadaşlar. Aksiyonun ikinci bölümü açıldı arkadaşlar. Bugün birlikte Aksiyonlarla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Ben kaldığımız yerden devam edeceğiz ve ben arkadaşlar 11. seviyeye kadar gelmiştim. Yani geldim. O yüzden arkadaşlar şimdi buradan odun, lif, saman. Ama bizim lifimiz var mı? Lifimiz ya 108 tane var. Tamam, azıcık o zaman arkadaşlar ben şuraya kuracağım. Evet, şuraya, aynen şuraya. Nasıl olur sizce? Yani başka bir yere mi koysak ha? Nereye kuralım arkadaşlar? Nereye koyayım? Sizce ha? Bak şuraya koysam mı, kursam mı ne için? Aslında buraya koyayım ya. Şu ağacı kesim çünkü inanılmaz gölge yapıyor. İnanılmaz gölge yapıyor. O yüzden seni kesiyorum. Böylece odun kazanıyorum. Evet, bir sürü odun elde ediyorum. Yine. Aman üstüme yakılma. Heh, heh. Bir alan açılsın ya. Bir alan açılsın ya. Şuraya bırakacağım. Git git git. Hış hış hış. Heh. Tamam arkadaşlar, çok güzel açık bir yer oldu. Şimdi arkadaşlar şuradan gelelim. Gelelim gelelim. Niye gelelim? Senden kaç tane? Bir tane mi? Bir tane mi? Bizim odunumuz yeterli kadar yok mu lan? Evet arkadaşlar, o zaman deli gibi ağırlığımıza basmamız lazım. Deli gibi ama deli gibi. Deli gibi. Deli gibi ağırlığa basmaz. Deli gibi. Hop, sen şuraya gel. Ha. Deli gibi. Deli gibi ağırlığa basmamız lazım. Deli gibi. Şöyle şimdi ben şuraya bir hemen koyayım. Okey. Neyle okey biraz? Şöyle. Tamam. Mük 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 mük. Çok güzel ve o yüzden arkadaşlar hemen şundan depo yapıp depo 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 depomuzu da yapalım arkadaşlar. Güzel ya, güzel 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 güzel. Tamam, depomuz da geldi arkadaşlar, depomuz da geldi. Depomuz nereye geldi sen? Şuradan 9'a koyak. Hemen 9. Depocuk sen de şuraya koyak. Tamam. Ne gir gir. Tamam, şu boşları bırakacağım arkadaşlar. Ara seni bırakalım. Sadece bende balta olacak, evet. Başka hiç ağırlık yapan bir şey istemiyorum. Şunlar da olacak. Şunu koyacağım. Sonra şunu koy. Şunu koy.
Şunu koy. Şunu koy. Şunu koy. Şunu koy. Evet, bu kadar. Şunu koy. Ve lifim nerede lan ben? Ha. Zamanım buradaymış. Ha, bir dışarıdaki malzemeler var ama neyse arkadaşlar, önemli değil. Önemli değil ya. Aa, not düşmüş. Hemen hemen hemen. Yardırıyorum. Aa, seviye atladım, çok güzel. Ben ağırlık. Gel hocam, ağırlık. Ne varmış bakalım. 12'de ahşap kafes, ahşap sütun, tahta kalkan. Aslında kalkan da yapabilirim arkadaşlar. Ve ahşap tavan. Bunu öğren. Dur, ahşap kapıyı öğrenelim ilk başta ve kabul ediyoruz. Kabul ediyoruz, tamam. Tamam ya, gerek yok daha başka bir şeye. Şu drop sanırım 15. seviyede açılıyordu. O yüzden hiç ona gitmeyeceğim. Şunu zaman kaybı yapmayayım. Hop hop hop. Evet, tamam. Olsun, bir gidelim, belki arkadaşlar bir şey çıkar. Sonra giderken bir her yere uğrayalım ki biz bir şeyler gelsin. Bu sanırım sıradan drop. Açlıktan ölüyor muyum? 5 5 5 5 5. Gidiyoruz. Üf, 3 tane mızrak çıktı. Yuppi, çok mutluyum. Şimdi deli gibi ağırlığımız var. Deli gibi. Deli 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 gibi. Ay, 110'luk kasap 110'luk. Güzel. Güzel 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 güzel. Hop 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 hop. Ben hiçbir yere gidemiyorum arkadaşlar, bakalım. Ben oradan bir şey atayım, bir şey atayım, bir şey atayım. Sen git hocam. Bay bay yapak. Bay bay. Yine ağırlığımız. Arkadaşlar bir gıdım hareket. Evet, hareket edemiyorum. Ne atayım o zaman? Ne atayım arkadaşlar? Ben. Yarısını ben. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şuradan bir altıyla başlayalım. İnşallah. Şimdi. Ben şuradan arkadaşlar.
Tamam, Pterodon da easy. Kusura bakma. Bunu yapmam lazım. Çünkü Pterodon evcilleştirmek istiyorum. Tamam. Bizde et var mıydı hocam? Bana bir et, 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 et. Etimiz yok. Çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Et, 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 et. Etim nerede benim? Etim yok mu cidden mi? Cidden etim yok mu? Cidden etim yok mu derken 9 tane etim var. Çok güzel, tamam. Arkadaşlar şu Pterodon'umuzda şuradan neredeydi? Ben şey yapacağım bir hemen şuradan. Arkadaşlar. Şunu işaretleyelim. Tamam. Şimdi gel bakalım. Sen envanterine. Arkadaşlar çok hemen bilinçsizliğe gidiyor ya bunları. Aa, %72. Kabul et dedim. Kaç seviye oğlum? 4 seviye. Hemen evcilleşti arkadaşlar. Arkadaşlar. Gel. Tamam gel sen burada otur. Şimdi ben buraya evimizi yapacağım. Gel hocam. Sen buraya otur hocam, tamam mı? Gel. Gel T. Cam yeri. Burası. Oğlum yere yere. Troll. Hop nereye gidiyorsun oğlum? Tamam buraya gel. T. Şöyle. Takip et hızlı gel. Takip et hızlı. Duymadın mı? Bu. Arkadaşlar. Neyse sen burada otur hadi sen burada otur. Sen burada otur. Ben de o sırada bir şey, o sırada bir şeyler bıraktım. Abi yine mi bir tane üretemiyoruz? Niye ya? Neyimiz eksik bizim? Abi neyimiz eksik ki? Allah Allah. O da olsa anlayız. Yok. Yok. Arkadaşlar yürü ya. Benim Pterodon ha. Neyse arkadaşlar azıcık daha 10 tane aldım. Yok ben 10 tane aldım. Gel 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 gel. Hemen bir tane daha üretelim. Bak. Şuradan şuradan. Tamam. Tamam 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 tamam. Ben 8'de. Hocam ben Şuraya koy. Gel pterodon. Bu neymiş? Aa, gel hocam. Gel sen yanıma ve otur. Abi ne oluyor? Neyse sen otur bir yere otur. Oturur musun lütfen? Neyse arkadaşlar o kafasına göre dolaşsın. Ama kaybolma bak. Kaybolursan niye kayboldun? Sonra senin yerine başkasını bulurum. Sonra sen de aç kalırsın ve sonra ölürsün. Evet ben sana erden yemek verdim. O yüzden ölmezsin. Şuradan A'ya bas. A'ya bastık. Ne varmış? Evet. Ve 13'te ne? Onlar ne yapayım ya? Şu Pterodon'u oturtamadım arkadaşlar. Burada kafasına geçiyor. Geziyor. Neyse gel hadi gez. Kafana göre gez. Aa, lan mavi drop mu iniyor? Neyse. Odunumuzu bırak. Odunumuzu bırak. Bırak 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 bırak. Hop hop hop. Hop hop hop. İşte ben muhtemelen şey yaparım. Ondan sonra evi tamamlamış olurum diye düşünüyorum. Bizim bu arada lifimiz de tükeniyor. Evet, lif yapmamız lazım. Çıkar diyelim. Şuradan azıcık bayağı bir lif toplamam lazım. Lif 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 lif. Lif lif lif. Lif nerede veriyorsun? Lif lif. Abicim lif lif. Lif ya, bu kadar basit lif. Heh tamam. Bizim ev neredeydi? Bizim ev, ev. Arkadaşlar kayboldum. Ev nerede? Ev şurada mı? Evet şurada. Tamam. Şunları hemen bunları tüketelim. Oğlum narkoyu tükettik ya. Narko bizi şimdi uyuşturacak. Hayır, uyuşmak istemiyorum. Sen o o o o o o o o Baltamızın son vuruşları. Aman. Şimdi geceyken şey gördük şimdi. Şuradan. Evet, kıralım. Ama bizim tabii ki de bunun yerine yedek baltamız var. Evet. Üf üf. Gel bakayım. Evet, azıcık açılmaya başlıyor hava. Hop bak bak bak. <laughs> Evet, şimdi biz de hocam gel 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 gel. Niye bir tane üretebiliyorum yani? Ne anladım ben bu işten ya? Ne anladım ben bu işten? Ne anladım? Bu işten ne anladım ben bu işten? Ne anladım bu işten ben? Bak ben. Hocam buraya da çak bir tane. Hocam. Hocam. Çak buraya hocam. Niye? Dur pterodon. Şuraya çakacağız. Neyse miydi? Aa, level atlamış. O senin envanterine nasıl giriyoruz? Envanterine gir. Evet. Senin ben ağırlığına verebilirim aslında ama bir sağlık vermem lazım çünkü. Abiciğim biz sana et koymamız lazım. Evet, senin karnın acıkıyor. O yüzden sabah olduğunda bir tane Dilophosaurus gıcık etmemiz lazım. Neyse arkadaşlar, böyle olsun. İnşallah sevmişsinizdir. Sevdiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Haydi o zaman arkadaşlar, bye bye.